AK Parti Çankırı İl Kongresi tamamlandı. Koray Erdoğan yeniden başkan seçildi. Siz de kongreleri takip ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Şöyle, bizde siyasette vefa diye bir şey var. Ona inanıyorum. Tabii kongrede genel merkezimizin tasarrufu doğrultusunda tek adayla girildi. Genç, dinamik bir kardeşimiz. Kendisine başarılar diliyoruz. Yönetimini kutluyorum. Grup Başkan Vekilimiz Emin Akbaşoğlu ile beraber uyum içerisinde çalışacağına inanıyorum. Rabbim Çankırı'da güzel şeylerin yapılmasına vesile etsin kardeşlerimizi. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün de Sayın Ticaret Bakanı buradaydı.
Evet.
Siz de ticaret üzerine Çankırı'da bilinen bir isimsiniz.
Evet.
Özellikle organize sanayi bölgesi alanında. Yeni çalışmalar olacak mı Çankırı ile ilgili?
Şöyle, Ticaret Bakanımızla beraber aynı arabada yolculuk yaptık Çankırı'ya. Tabii ticaretin canlanmasıyla ilgili biz çizmeleri giyerek bir organize sanayi yaptık Çankırı'da. Ama bu organize sanayinde bazı şeyler yarım kaldı. Yani tabiri caizse hevesimiz kursağımızda kaldı. Bu organize sanayinin 50'ye yakın fabrikayla tanışabilmesi için, dışarıdan göçün Çankırı'ya dönmesi için TOKİ'nin gelmesi lazımdı. TOKİ'yi Sayın Cumhurbaşkanımız Çankırı'daki son belediye başkanlığı seçiminde ilan etti. Dedi ki kentsel dönüşüm ve TOKİ benden, fabrikalar Hüseyin Filiz'den dedi. Dedim bunu Cumhurbaşkanımız dedi. Bunu başka kim diyecek? Başka kim söz verecek? Yani Türkiye'nin başı bunu dedikten sonra eyvallah demesi lazım değil mi vatandaşın? Biz de dedik ki bizim Çankırı'daki nüfusu 200 bine çıkarmamız lazım. Çankırı'daki nüfus nasıl 200 bine çıkar? Dışarıdan göçü alırsan. Dışarıdan göçü nasıl alacaksın? 40 bin lira ev kirasıyla alamazsın. TOKİ'yi getirerek alırsın. Ve 500 konutun hemen Cumhurbaşkanımızın talimatıyla temeli atıldı. Bizim hedefimiz orayı 10 bin konuta çıkarmaktı. Bundan sonra takip edeceğiz Allah'ın izniyle. Vatandaş ne istiyorsa o olacak Çankırı'da. Kalkınmak istemiyor muyum diyor. Eyvallah, başımızın üstünde yeriniz var. Kalkınmak mı istiyor vatandaş? Ona da eyvallah. Yani şunu herkes bilsin ki, Çankırı geri kalıyorsa o da vatandaşın sayesinde geri kalıyor. İleri gidiyorsa o da vatandaşın sayesinde ileri gidiyor. Takdir milletimizindir. Karar milletimizdir. Hadi, hadi Allah'a.